Selam millet. Noobcraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Gençler şu an benim çiçek farmımın oradayım. Şöyle görüyorsunuz. Ve buraya da hala Allah. Buraya hala hıyar farmı kurmadım. Bakacağız, kuracağız inşallah. Yakında açacağım zaten dükkanını da. Şöyle bayağı topladım. Bunlar fullendi oksidaylar. Bu da fullenecek, az kaldı. Muhammed abiye buradan 3 şalkır mı 1 şalkır mı ne satmıştım. Bakalım. Samet'e de satacağız. Bunlar fullendi. Bunlardan bildiğiniz üzere gri boya çıkıyor. 9 şalkırda gri şeyim var. Gri boyam var. Bakalım. Bakalım. Zaten diğer boyalar şöyle ikili ikili olduğu için bunun varyasyonlarından çıkıyor. Burada da benim yaptığım farmda AFK kaldım bayağı. Şöyle göstereyim. Burası dolu. Hop, şuradan seçelim. Full dolu burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada da 9 shulker fullledim. Fazlalığı galiba şu ilerideki sandıkta. Buradaki bomb bloklarının hepsi bitti. Bir shulker daha getirdim. Geriye kalan bu kadar. Ve şurası bayağı yiyor ya. Ama bayağı da veriyor aslında. Fulllemişim yine bunu. Duruyor. Şuraya bir tane arı farmı yaptım. Ben burada takılırken şuraya bir tane arı farmı yaptım. Bu ağaçların etrafında kovanlar falan var. Dedim onlar boş boş gezmesin, bari bana çalışsın arılar. Bunları buraya getirdim. Bakalım ne kadar gelmiş. O güzel. Neredeyse 32-48 tane şey yapabiliyoruz sanırım. Aha, bir tane daha geldi. Hatta bunları yapalım. Bu şekilde 48'i geçmişiz bile. Doğru, şurada bir stack daha vardı. Şuraya bırakalım. Ya da bakayım. Şuraya bırak gitsin ya. Tamam. Buradaki sistemi de anlatayım ben size kısaca. Şurada şey var arkadaşlar. Bee Nest. Bee Nest miydi? Beehive miydi? Öyle bir şey işte. Arı yuvası, arıların girdiği falan filan. Bunun arkasına bir tane tam blok koyuyorsunuz. Sonra tam bloğun arkasına okuyacak şekilde karşılaştırıcı koyuyorsunuz. Karşılaştırıcı şöyle 5 blok. Bunun sinyali totalde 5 sinyaldir. 5 sinyal gücündedir. Arıların full böyle toplanabilir halde olduğu kovan. O yüzden 5 tane kızıltaş tozu çıkarıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Şunun altı tam blok olursa burası. Hop.
Tam blok olursa bu buna sinyalini iletir. Tam blok yapmak istemezseniz buralara birer tane target bloğu koyarsınız. O şekilde de çözebilirsiniz. Şöyle yarım basamak isterim falan filan görüntüye takıntılı olanlar için. Şurayı da çitle döndürmeye başladım da. Bakalım şurada bitti çitim. Odun farmı yaptım ben. Odun farmına götüreyim. Bu arada <laughs> arkadaşlar lan 2 saniye içinde her şeyin farkına vardım. He he dedim. Ben Mojang hesabımı Microsoft hesabına taşıdım. O yüzden arkamda bir pelerin var. Şöyle F5 basarsam göreceksiniz. Böyle bir pelerin hediye ettiler bana. Baya güzel. Baya hoşuma gitti benim. Kanatta özellikle. Ama kanadı çıkarınca böyle bir küçülüyor gibi, bir değişik bir şey oluyor gibi ya. Ne bileyim, bana mı öyle geliyor? Bana çok küçük geldi pelerin. Tamam, ben şimdi bir end'e gideyim, base'ime gideyim. Orada yaptığım şeyleri göstereyim gençler size. Yaptığım şeyleri değil de yaptığım şeyi. Gençler ben base'ime geldim. Hatırlarsanız geçen bölüm bahsetmiştim. Burada bir tane Dark Oak farmım vardı benim. Bunun yanına bir tane de Akasya hariç tüm odunları kasabilen bir farm, verimli bir farm yaptım. Verimli diyorum çünkü bayağı verimli. Bakın şöyle göstereyim ben size, tabi kullanmadıysam. 5 dakikada, hop şunu şöyle yapalım. 5 dakikada şu kadar bridge gelmişti. Bridge ne ya? Birch. Birch. Birch gelmişti. 4 çeşidi burada kastım. Şöyle göstereyim. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Sadece Akasya'yı denemedim. Ama muhtemelen Akasya çalışmayacaktır. Yani hiç sanmıyorum yani çalışacağını. İlmango'nun bir tane farmı vardı. Onda çalışıyordu ama onu yapmak istemedim. Bu daha hızlı çünkü. Size çalışmasını göstereyim. Yani klasik. Bunu açıyorsunuz. Buradan bir tane oak ver kanka. Şurada süreli şey var. Sudan akıyor. Patlıyor. Akıyor patlıyor. Akıyor patlıyor. Şöyle gösterirsem. Ha şey bitmiş lan. Dispenser'da arkadaşlar bunu bitirmişim ya. Üzdü. Gösteremiyorum. Kemiği bitirmişim. <laughs> Az bir kemik getirmiştim. Bir tane daha patlayacak galiba. Patlamadı mı? Tamam. Gençler sağda ölümler var. Ölümler olmadan önce biz bir challenge belirlemiştik. Daha doğrusu önceki challenge'ı Şahin kaybetti. Şahin kaybettiği için yeni bir challenge belirledi. Dedi ki Wither Farm'ının yapılacağı yere gidip en az kum döşeyen challenge'ı kaybedecek. Challenge cezası da her dükkandan birer tane alışveriş yapmaktı. Zaten küçük bir ceza, aman küçük bir challenge olduğu için cezası da küçük oldu.
Ben tam 31.031 tane kum döşedim. Fotoğrafı ekrana gelmiştir muhtemelen. Onu kapatmışlar kum yerleştirmeyi. Şimdi ölümleri koymuşlar. Maşallah Samet 98 defa ölmüş. Yani bence büyük başarı. Kendisini buradan tebrik ediyorum ben. Yani giden de azıcık totem satan bari çocuğa da ölmesin. Totem demişken biz bir dükkan açtık. Onu da hemen gösterelim. Böyle bir dükkan açtık Furkan abiyle. Bunun sebebi de benim shulker farmı yapmamız. Portalda bir shulker farmı yaptım. Geçen videoda da bahsettiğim gibi. Birazdan oraya da gideceğiz. Şöyle shulker'ın içine kendi kafalarımızı koyduk. Siyan shulker yaptım. Bu build'i ben tasarladım. Farmı ortak zaten. İçlerindeki depolamayı şöyle yaptık. Burası işte kafanın içinden alıyorsunuz. 10 shulker kabuğu bir elmas. Her alışverişte de 5 sandık hediye. Ama şimdi bizim ekip şöyle yapacak. Birisinin videosunda mutlaka duyacaksınız. Ben şimdi böyle çıksam bir daha girsem bir alışveriş mi oluyor falan deyip böyle hepsini alacak böyle. Net bir şekilde yani. Yani umarım yapmazlar. Umarım yapmazlar. Yani bu fiyatı suistimal etmeyin derim ekip arkadaşlarım. Gayet güzel bir fiyat çünkü. Muhammed abi 4'e 1 satıyordu. <laughs> Ne ya? Biz de şöyle burayı da Samet almış. Bir buradan almış, bir de aynen buradan almış. Bayağı bir hasılat elde ettik ya. Bunlar bölünecek arkadaşlar. Furkan abiyle ikimiz ortak olduğumuz için bu dükkanda bölünüyor. Yarıya. Burada da aynı şekilde. İşte turuncu bu seneki benim rengim olduğu için şuradan göstereyim. Bu şekilde. Bunların hepsi onarlı dolu bu arada. Hepsinin içinde 270 var. Her kafanın içinde de 20 tane shulker var. 270 çarpı 40. O kadar item shulker'ımız var. Gençler şimdi sizi ben shulker farm'ın oraya götüreyim. Detaylıca bir anlatayım. Pek detaylı olmasa da. Zaten tutorial'ını yapmayı düşünüyorum. Burada detaylı anlatamasam bile tutorial'ını da anlayacaksınız zaten. Bu arada bu build'i ofdtechtv Furkan abinin kanalından izleyebilirsiniz. O paylaşacak. Ben de farm'ı paylaşacağım. Diamond'ları şimdilik almayalım. Belki Furkan abi de gösterir. Ondan sonra bölüşürüz biz zaten. Tamam gençler, geldim ben. Burası bizim AFK noktamız. Burada AFK kalıyoruz. Çok portallara yakın durunca piglin spawnlanıyor. Ve o fotoğraf da elimde şu an. Şu an ekranda görüyor olabilirsiniz hatta. F3'ü bir açtım. Burada 1000 tane entity gözüküyor. Hemen uçtum şu tarafa doğru uzaklaştım. Orada Dark Oak ormanı mı ne vardı hatta hatırladığım kadarıyla. Hemen uçtum uzaklaştım. Silindi bunlar. Şimdi gençler buranın mantığı şu şekilde. Burası Chunk Loader. Buradan açıyorsunuz sistemi. Şu ışık yandığında Lan Cape de çok şekil ha. Bu ekipte kimse de yok ha. Sadece bende var. Ya tabii tabii. Başka ne olacaktı? Her neyse biz konumuza dönelim. Şöyle geçelim. Burası sinyal veriyor buraya. Burası da buna sinyal veriyor. Bu eleman işte farmı kapatıyor. İleride göstereceğim. Farmı çalıştırdığımızda da şu eleman tam bunun üstüne denk geliyor. Bunun üstüne denk geliyor. Işık koymuş bir tane eleman. Şimdi burada bir tane saat var. 16 olması lazım. Bakalım. Tıkla kanka şuraya. Aynen 16 tane item saatinde. Burada vagonlar var. Bu o tarafa gidiyor. Şuradan gidiyor. Şuradan geri dönüyor. Kırılıyor. Bunu bunun içine tekrar yükleme yapıyor. 16 saniyede bir oluyor bunlar. Eleman bak orada bizim. Nasıl gösteririm? Şuradan gösteririm. Gösterir miyim? Gösteremez miyim? Nerede lan? Ha, şurada. Şimdi oradaki, Allah çok mu düştük? Aman diyeyim ha. Oradaki şeyi okuyan, o az önce gösterdiğim şeyi okuyan Observer sistemi buraya geliyor. Buradan bunu yukarı çekiyor. Yukarı çektiğinde şöyle göstereyim. Bakın nasıl göstereyim. Ya işte burada tuzak kapısı var. Redstone'un altında. Redstone bloğunun altında. Zaten tutorial çektiğim zaman da daha detaylı anlatacağım. Şimdi kabaca anlatıyorum. Bu yukarı çekiliyor. Farm açık konuma düşüyor. Buradaki saat yine aynı. Burada var. Tek bloğa sığdırmış. Dokem. Dokem'le Ilmango'nun bir farmı bu. Dokem, Ilmango, Kdender. Bu üçü tasarlamış. Yine saat var. Hemen öyle şey gitmiyor sinyal. Bu saat de torchlarla buraya geliyor. Yine buradan bir saat var. O saat şuradaki hop torch'u aktif ediyor. Torch'u aktif edince bakın şu hazneden görebilirsiniz. Cam koyduk bilerek. İçi dolu mu değil mi diye. Şu an dolu. Yedek yani yedek var. Hazne boş olsa bile sinyal geliyor. Buradaki trapdoor açılıyor. Aşağı düşüyor. Buraya sinyal geldiği zaman karşıya bakın toz ekmişiz şurada. Buraya sinyal veriyor. Orayı kapatıyor. Hop şöyle geçelim. Görmesin bizi. Buraya sinyal geliyor. Sonra burası bir tane vagon yolluyor buraya. Oradan yeni shulker alıyor. Ve shulker tekrar dünyaya geçiyor. Şu şekilde burada kalıyor. Şimdi Nether kısmına geçelim. Nether kısmına geldim. Bu arada sağdaki şey de değişti. Ender Pearl atma eklemişler. Kaç bizim? 1171 artık. Şimdi gençler oradaki chunk loader işte burada. Burası şöyle. Saatle değil. Bunun içine geleni şuradaki eleman okuyor. Burayı söndürüyor. Burayı söndürünce bu sinyal alıyor. Observer sinyalini okuyor. Buraya iletiyor falan gibi bir şey. Gibi bir şey değil öyle. Depolamasını da şu şekilde aşağı yaptım ben. Buraya attırıyorum. Şurada vagonla dispenser dropper'a geliyor. Dropper'ı işte okuyup buradan yolluyorum aşağıya. Burada AFK kalıyoruz.
Yaklaşık bir gecede bakayım 14 saatte mi ne bizde şu kadar doluydu. Burası dolmuş. Burası dolmuş. Ayrıca şurada bir shulker daha yer vardı. Hatta onları paylaştık. Düşün yani, onları paylaştık. Kendi payımı aldım ben. Birazdan göstereceğim. Bir de dükkanı doldurduk yani. Dükkana da en az 7 shulker şey koyduk. En az 7 shulker. 7 full shulker yani düşün. 7 full shulker koyduk. En az bak. Daha da artıyordur muhtemelen. Tam sayısını bilmiyorum. Burada da benim payıma düşen kısım var. Bir shulker artı şu kadar bir shulker kabuğum var. Bunların büyük çoğu bir gecede falan geldi. 5 shulker dediğim gibi bir gecede geldi mesela. Diğerlerini böyle işte farmı çalıştırırken deneyelim bu bozulacak mı? Bir 15 dakika burada duralım falan filan diye öyle öyle kastık. Şimdi yukarısını göstereyim ben size. Şşt, görmeyin lan beni. Kendi kendinize ateş ediyorsunuz. Şimdi nerede lan? Ha, şu alttaki portal şey portalı. Ha, buradaki bak durmuş. Böyle çalışmaması lazım buranın. Buraya ışınlanıyorlar önce. Buradan üstteki yedek kulübesine ışınlanıyorlar. Şuraya. Dünyaya yedek çağırdığımızda bu portaldan geliyor vagon. Ve götürüyor şöyle. Gözüküyor mu buradan? Şöyle durarsam belki gözükür. Aynen. Burada bizim yedek shulker'ımız var. Buradan bir tane yolluyoruz biz. Bu bize geliyor. Bir tane buraya düşüyor işte. Buraya geliyorlar. Burası vagon shulker'ı. Burada shulker gelmesin diye armor stand koyduk. Burada da şöyle bir şey oluyor. Geçelim hemen şuraya. Bunu da koyalım. Geç kanka, hop. Tamam, böyle çalışın siz. Buraya gelenler orası fullenince buraya geliyorlar. Buraya gelince bu elemanlar alıyor. Bozduk lan yine. Buradan aldı diyelim. Şöyle gösterelim. Ben bir shulker'lı vagonum. Böyle geliyorum. Tak. Beni burada indiriyor. Sonra ben buradan soğuktan ölüyorum arkadaşlar. Bakın titremeye başladım. Burada ölüyorum. Şuradan da direkt aslında direkt altından da arttırabiliriz de. Bunun içine gelen şöyle göstereyim. Bu şekilde aşağı atılıyor. Pek gitmedi. Üstüme geldi lan hepsi. Buradan direkt buraya geliyor.
Farm bu şekildeydi arkadaşlar. Zaten bayağı basit bir farm. Allah. Öleceğiz lan. Burada da yine aynı şekilde şurada falan AFK kalıyoruz şimdilik. Daha düzeltmedik. Bakalım bakalım. Ama bayağı bir verimini aldık ya. Şurası da dolsun da. Yani herkesten zenginiz ya shulker konusunda. Muhammed abi de shulker farm yaptı işte öyle. Onda da 2 hafta falan böyle durması gerekiyor bunların dolması için. <laughs> Öyle bir şey. Farm bu kadar. Şimdi buradan ayrılalım. Benim göstereceğim varsa onu göstereyim. Yoksa videoyu bitiririm ben zaten. Şu an aklımda bir plan yok. Bakacağız. Video uzun olduysa biter muhtemelen. Gençler burayı göstereyim. Videoyu bitireceğim. Burası bizim Wither iskelet farmımız. Şu kadar alanı bilmiyorum kaç chunk. Burayı sonunda bitirdik. Buralar arkam hep lavdı. Onları kapattık işte. 31.000 31 kumu orada döşedim. Şu arkada gördüğünüz şeyler de debris bu arada. Bunlar RGB'li debris yaptım. Bu açıklamaya koyarım videonun altına. Oradan isteyen kullanabilir. Debris ararken bayağı hoş duruyor. Ve genelde de hoş duruyor yani. Şöyle fazla da oyunu etkilemiyor, kasmıyor falan filan. O tür şeyler. Buranın daha tabii işi bitmedi. Burada uçuş makineleri geziyordu en son. Aynen. Dün kurmuştum bundan bir tane. Bozulmuş. O sırada Murat AFK'ydı. Bozulmuş. Tekrar kurdum. Muhtemelen bugün bir daha çalışacak. Şurayı törpüleyeceğiz. Bu lavları da bu lavlar şey magma neydi lan bu biyomun adı? Bazalt deltası biyomunda da şeyler oluyor ya. Şöyle blokların altında bir blok lav falan. İşte onlar akıyor. Hop, yanmayalım da. Onlar şöyle akıyor. Bunları da uçarken böyle pıt pıt kovayla temizleyeceğiz. Debrisleri de en son alırız. Buraya bir güzel bir şey yaparız bu debrislerden ortak. Böyle kimse almıyor o yüzden. Hatta birkaç tane şurada vardı. Bak burası patlamamış mesela. Lav varmış. Şurada mıydı? Aynen. Sandıkta da böyle gözüküyor bunlar. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim gençler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.